Selam dostlar. Bugün SMART modeli, hedef belirleme ve planlama sistemini konuşalım istiyorum. Genç menti ve danışanlarımdan sıklıkla duyduğum bazı sorunlar sebebiyle bu konuya değinmek istedim. Sadece gençler değil, emeklilik için yeni hedefleri olan her yaştan bireyler ve girişimciler, hatta ev hanımları için de gereken bir çalışma yapacağız bugün. Hepimizin bildiği hedef belirlerken kullanılan SMART modelden bahsedeceğim ve sorun da tam bu aslında. Şunu duyuyorum, hedefim SMART modele uygun değil. Bir şekilde SMART model ile uyumlu değilmiş gibi görünüyor. Ya da SMART modele uygun bir hedef belirledim ama hiçbir şey yolunda gitmedi ve zamanlamanın çok gerisindeyim. Hedefe planladığım sürede ulaşmam mümkün görünmüyor gibi. Ve hatta bu SMART model dedikleri çok saçma, hayat hiç de planladığım gibi gitmiyor ve beni engelleyen insanlar ve şartlar yüzünden hedefime ulaşmam imkansız görünüyor gibi sorunlar duyuyorum. Bu videoda çok detaylı bir SMART sistem sunacağım sizlere ve yolun en başından en sonuna kadar her aşamasını öngörebilmenize yardım edeceğim inşallah. SMART model neydi? Önce bir hatırlayalım. Hedef belirlerken kullandığımız bu modelde birinci adımda hedefin spesifik yani net olması gerekir. Ne istiyorsan net ol ve net bir şekilde hedefini tanımla denir. Bunu ve diğer adımları tek tek açacağız elbette birazdan. SMART'ın ikinci adımında measurable yani hedefin ölçülebilir olması vardır. İlerlemeyi nasıl ölçeceksiniz? İlerlediğinizi gösteren en net veri ne olacaktır? Sorusunun cevabıdır. Üçüncü adım achievable yani ulaşılabilirlik, gerçekten erişimi mümkün bir hedef midir? Sorusunun cevabı. Ki bu başlangıçta insanları en çok zorlayan kısımlardan biri. Büyük ve uzak bir hedefe ulaşmak bugün pek de mümkün görünmez ve hayalden öteye geçmez zannederiz. Bu adımı doğru bir bakış açısıyla ve önemli bir ön çalışma sayesinde bugün kolaylaştıracağız. Dördüncüsü relevant yani ilgili olma kriteridir. Aynı zamanda sizin açınızdan gerçekçi bir hedef olup olmadığının da göstergesidir. Bu kriterin sorusu da bu hedef seninle gerçekten alakalı mı? Bu senin isteğin mi? Bu gerçekte kimin isteği, kimin fikri? Sen bunu gerçekten benimsedin mi? Ve beşincisi time bound yani zamana bağlı, zamanlı olmasıdır. Hedefe ne zaman ulaşacaksınız? Bu süreç ne zaman tamamlanmış olacak sorusunun cevabıdır. Toparlarsak sonuçta ulaşmayı arzu ettiğimiz nokta net olarak istediğimiz şeyi sağlıyor mu? Buna bakacağız. Bu bir iş fikri, bir ev almak, bir girişim için yatırım alabilmek, emeklilik hayaliniz olan o çiftliği kurmak veya bir kariyer hedefine ulaşmak olabilir ve eğer birden fazla hedef varsa onların sınıflandırılması ve birbirine uyumlanması gerekir. Öncelikle hayalini kurduğunuz her şeyi yazarak işe başlayacaksınız. SMART'ın öncesinde aslında yapılacak bazı şeyler var.
Büyük boy kareli bir defter edinin ve yazmaya başlayın. Ben gerçekten ne istiyorum sorusuna cevap arayın. Hedeflerinizi sınıflandırarak yazmanız önemli. Kısa, orta ve uzun vadeli hedefleri ayırmalısınız. Öncelikle bir ana hedef belirleyin. Bu uzun vadeli bir hedef olabilir ve büyük hedefe de hizmet eden, onu destekleyen kısa ve orta vadeli iki yan hedef seçin. Defterinizde ana nedenin altına iki tane kulvar açacaksınız. Ardından tüm hayallerinizi ve hedeflerinizi tanımlamaya başlayacaksınız. İlgili, ilgisiz. İlk listedeki küçük büyük tüm hedeflerinizi olabildiğince detaylı tanımlamaya çalışın. Örneğin okulu bitirince hemen iş bulmak ve kariyerimde yükselmek, yönetici olmak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi bu yeterince net midir sizce? Tabii ki hayır. Hatta çok bulanık da bir hedeftir. Nerede mesela? Hangi sektörde yönetici olacaksınız? Hangi konumda işe başlayacağınız belirsizdir. Ve bana sorarsanız sürecin başlangıcını, belki de en kritik noktasını kaçırdınız derim. Şimdi asıl başlangıç noktasına dönelim. Diyelim ki işletme okuyorsunuz, iktisat okuyorsunuz veya iş bulma aşamasına geldiğinizde transkriptiniz bile önemli olacaktır. Sürecin ilk aşaması iş bulmaksa mezuniyet dereceniz de dikkate alınacaktır. Herkes gibi olmak mı yoksa sizi farklılaştıran bir artı değere sahip olmak mı? Nihai hedefte yönetici olmak vardı değil mi? İyi bir yöneticiyi diğer çalışanlardan ayıran tüm etmenlerin kaynağı işte belki de burası. Ve bence ilk adımda en kısa vadede ilk hedef not ortalamasını yükseltmek olmalı. Emeklilik hayaliniz küçük bir çiftlik sahibi olmaktı diyelim. Bu da çok bulanık bir hedef. Öncelikle çiftlikten kastınız nedir? Nerede bu çiftlik? Ne yetiştireceksiniz? Hayvancılık ve tarım mı? Nasıl bir tarım? Ticari mi? Hobi amaçlı mı? Organik mi? Turistik mi? Permakültür mü? Gibi. Hangi iklim? Hangi coğrafya? Kaç dönüm yer? Nasıl bir ev? Tüm bu soruları cevaplayarak hayalinizi tanımlamanız lazım. Henüz smart model aşamasına gelemedik bile. İster öğrenci olun, ister emekli, okuldan mezuniyete ya da bugünden itibaren emekliliğe ne kadar süre var? Elinizdeki en değerli kaynak zamandır, unutmayın. Evet, 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl hedefe çok zaman olabilir. Zaman paha biçilmez yegane kaynaktır. İşinizi projelendirmek için ne kadar zamanınız olduğunu bilmek zorundasınız. Yaklaşık olarak ne kadar süreye ihtiyacınız var? Her şeyden önce mezun olduğunuzda ödeyecek KYK borcunuz varsa başka bir plan yapacaksınız demektir. Ya da emekli olana kadar ödeyecek borçlarınız, okutacak çocuklarınız varsa öncelikli hedefiniz bu olmalıdır. Ama hedeflerden, hayallerden vazgeçmeyeceğiz. Tabii ki onlar için bir çalışma yapacağız birazdan.
Öyle bir sıralama yapmalısınız ki bugünkü adımlarınız sizi aynı zamanda uzak ve büyük hedefe taşıyabilsin. Bu ister evlilik planı, ister kariyer planı olsun, her halükarda önünüzü görmek için, en azından doğru öngörüler geliştirmek için en yakından en uzağa doğru hedeflerinizi netleştirmeniz gerekiyor. Ha, evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Bunu videonun sonunda göreceğiz. Planımız dışında gelişen olumsuz senaryolar her zaman ihtimal dahilinde olacaktır ama onlar için de tedbirler almanız gerekiyor. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdiki durumu ve koordinatlarımızı belirleyelim önce. Şu an neredeyiz ve nereye varmak istiyoruz? Şu kareli defterinizde, o büyük boy defterde yeni bir sayfa açın lütfen. Defteri yatay kullanın. Sayfanızı 3 sütuna ayırın. Her sütunun başına birinci evre, ikinci evre ve üçüncü evre olarak başlık atın. Mezuniyete ve emekliliğe kadar olan süre birinci evrede yerini alacak. Burada daha çok kısa vadeli ve az da olsa orta vadeli hedeflere yer vereceksiniz. Ve bakalım birinci evrede de planlarımızda neler var? Atılacak ilk adımlar neler olmalı mesela? İlk aklınıza gelenleri hemen listeleyin ve ikinci evreye geçin. Bu evrede ağırlıklı orta ve uzun vadeli hedeflere yer vereceksiniz. Varsa borçları temizlemek, bunun süresini belirlemek, maddi birikim veya kendinize yapacağınız yatırımlar bu evrede yerini alacaktır. Kişisel yatırım veya maddi birikime birinci evrede başlamak tabii ki harika olurdu. Ancak eğer buna imkan yoksa ilk evrede bari kendinize bilgi ve beceri katma konusunda yatırım yapmaya çalışın. Büyük hedef için bana ne lazım sorusuna cevap verin. Biraz düşünün. Size ne lazım? Neyi bilmeniz, hangi yeni becerileri edinmeniz gerekiyor? Sağlıklı bir planlamada önerilen birinci evrede kişisel gelişime ve öğrenmeye odaklanmaktır. İkinci evrede sizi nihai hedefe taşıyacak olan bir ara basamaktır ki hem parasal olarak hem tecrübe olarak ihtiyacınız olanı net şekilde belirleyip harekete geçmiş olmalısınız ikinci evrede. Birikim adına, yatırım adına ne gerekiyorsa hızlıca harekete geçtiğiniz aşama budur. Hızdan kasıt tabii ki telaş değildir. Festina lente, yani yavaşça, telaşsızca acele et. Daha çok vakit var deyip ertelemek de sizi geriye düşürür ve hedeften uzaklaştırır. Ancak FOMO'ya da kapılmayın. Hani ne demiştik? FOMO, daha önce bahsettik. Fear of missing out, yani eyvah tren kaçıyor paniğine kapılmayın lütfen. Çevik adımlarla ilerleyeceksiniz. İstikrarlı hareket en iyisidir. Kararlı olun, küçük ama çevik adımlar atın. Her bir evrenin süresini belirlerken akılcı ve gerçekçi olun.
Mezuniyete ve emekliliğe ne kadar zaman var? Bu sürede yapılması gereken öncelikli iş nedir? Nelerdir? Neye odaklanacağınızı iyi bilmelisiniz. Aksi halde dikkatiniz dağılır ve motivasyonunuzu kaybedersiniz. Küçük ama kararlı adımlarınız olsun lütfen. İkinci evrede çokça seçenekle karşılaşacaksınız. Ne zamana kadar borç ödeyeceğim sorusuna cevap verin. Ne kadar birikime ihtiyacım var sorusu. Hangi sektörde iş arayacağım? Hangi konuda uzmanlaşacağım? Mezunlar için işte bu aşama çok kritik. Emekliler için de eğer birinci evrede yeni yaşam koordinatları netleştiyse iş arar gibi ciddiyetle çiftlik arazisi arayışına başlanacak. Hangi çiftlik işlerinde uzmanlaşacaksınız? Önce gönüllü olarak bir oluşuma dahil olup deneyim kazanmak gerekebilir belki de, bunu da düşünün. Bu aşama kendinize yapacağınız yatırımların veya öğrendiğiniz kitabi ve dijital bilgilerin gerçek hayatla buluşma evresi. Teorik bilginiz artık pratik hayatta kas hafızasına da sirayet etmeli. Paldır küldür nihai hedefe koşmaya kalkarsanız fena tökezlersiniz. Gerçek hayat masa başında kurduğumuz hayallere benzemez. Evdeki hesap şaşabilir. Hedefler emek ister, akıllıca çalışmak ister. Bu evreler 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl, isterse 10 yıl olsun. Sakın daha çok var diyerek ertelemeye kalkmayın. Bu da size pahalıya mal olacaktır çünkü. Evet, kareli defteri doldurmaya devam edin. Aklınıza geldikçe yeni fikir ve ihtiyaçları süreç öngörülerinizle beraber listenize ekleyin. Ve gelelim 3. evreye. Artık nihai hedefe son bir adım kaldı. Henüz kağıt üstünde ama evet, hedef görünür hale geldi. Son bir adım diyorum ama bu adımın büyüklüğü sizin hedefinize bağlı. Kocaman bir adım olabilir. Bu evrenin zamanlaması, hedefinizin büyüklüğü ve yatırım bütçelerinizle doğru orantılı olacak. İster kariyerinizi inşa ediyor olun, ister arazinize kümesler, seralar inşa ediyor olun. Bu evrenin de öğrenilmesi gereken yeni dersleri olacaktır. Öğrencimizin mezuniyet hayalini hatırlayalım. Yönetici olacaktı değil mi? İyi bir yöneticinin ya da liderin sahip olması gereken tüm özelliklere bu evrede sahip olacak. Olacak mı? Olabilecek mi? Bir önceki evrede iş tecrübesi edineceksiniz. Bu aşamada kişisel beceriler, iletişim gibi, liderlik gibi, kriz yönetimi gibi, proje yönetimi gibi, hatta daha üst düzey becerilerin ne kadarına sahipsiniz? Bu aşamanın ihtiyaçlarını belirlediniz mi? Şimdi belirleyin. Sevgili emeklimize gelelim. Çiftliği kurma aşamasında her işi siz mi yapacaksınız? Aynı yöneticilik kariyerinde olduğu gibi kırsal yaşam deneyiminizi sorgularken iyi bir ekip nasıl kurulur? Çiftlik işleri nasıl yönetilir? Hayvancılık projenizdeki paydaşlarınız, yani besleyeceğiniz hayvanlarınız, tedarikçileriniz, hatta meyve ağaçlarınız, zararlı bahçe otları ve böceklerle ilişkinizi nasıl yöneteceksiniz?
Bugün defterinizi doldururken o hedefe yıllar var belki ama günü geldiğinde bocalamamak, olası risklere şimdiden hazırlanmak için de bolca vaktiniz var demektir. Gözünüzü de korkutmayın. Bu çalışmayı yaparken aynı zamanda bu hedefi gerçekten isteyip istemediğinizi de fark edeceksiniz. Bu listeleri doldururken heyecanınız artıyor mu yoksa hevesiniz kırılıyor mu? Şimdiden kendinizi sınayın. Boşa zaman harcamadan hedefi değiştirmeye bakın. Hiçbirimizin çöpe atacak yılları yok. Hayat rastgele yaşanmayacak kadar değerli ve kısayken sizi gerçekten tatmin edecek, mutlu edecek olan yolu izleyin. Ve nihayet SMART modeli kullanarak büyük resmi görebiliriz artık. En başta sıraladığımız 5 aşamalı SMART model, SMART hedef modeli biraz açalım. Defterinizi önünüze alın yine ve tüm verilerinizi SMART modele yerleştirmeye başlayacaksınız. Birinci aşaması net hedefi belirlemekti ve iki yan hedef ekleyecektik bunlara, gerekiyorsa tabii ki. Ve ben gerçekten ne istiyorum sorusunun cevabını biliyoruzdur artık. Çünkü biraz önce uzunca bir çalışma yaptık. 3 evre üzerinden. Onları artık buraya aktaracağız. İkinci aşama ölçülebilir olması idi. Yani başardığımızı nasıl anlayacağız sorusunun cevabıydı. İlerlemeyi neyle ölçeceğiz sorusunun cevabını da üçüncü evrenin notları arasında zaten bulacaksınız. Her evrede en az %80'ini 90'ını tamamlayabilecekseniz, evet, ölçütleriniz bunlardır. %80'lik 90'lık kısmı halledebilecekseniz o her bir adım, belirlediğiniz o küçük aşamalar zaten sizin ölçütleriniz olacak. İlk iki evre sizin mihenk taşlarınızdır. Temel atma sürecinizdir ve en zorlu kısmı da bu evrede aşarsınız. Nihai hedefe vardığınızda elde edecekleriniz, yani bugünün beklentisi olan her şey birer ölçüttür. Büyük hayallerimizin ayağı yere basan sağlam ölçütleri olması lazım. Yani gerçekçi ve akılcı göstergeler olmalıdır ve onlar da malum defterinizde listelendi. Üçüncü aşamada ise hedefin ulaşılabilir olması var demiştik SMART üzerinde. Gerçekçi ve ayağı yere basan derken de işte bunu kastediyoruz zaten. Detaylı zaman planlaması yapmamızın amacı da buydu. Ulaşabilirliği sağlamak için farklı evrelere bölünmüş akılcı bir proje yarattığınızda, bir nevi Kanban sistem kurduğunuzda ulaşılabilirliği de sağlıyorsunuz. Ulaşılabilirliğin bir unsuru da çevresel faktörlerdir. Değişken hayat dinamikleri içinde yol alıyoruz ve hesaplanmamış ihtimallerin, risklerin kurbanı olmamak için doğru öngörüler geliştirebilmeliyiz. Hedefe ulaşmayı hızlandıran fırsatlar olacağı gibi engelleyen, erteleyen sorunlar da olacaktır. Motivasyonunuzu koruyabilmeniz lazım.
Smart'ın dördüncü aşaması ilgililik dediğimiz ya da gerçekçilik veya aslında tam olarak amaca uygunluktur diyelim. Bu hedef sizinle ne kadar alakalı, ne kadar ilgili, bu gerçekten sizin isteğiniz mi? Bu hedefe heyecan duyarak içselleştirdiniz mi? Ve diğerleri için ne ifade ettiğiyle de ilgileniyor musunuz? Buna dikkat edin. Hem olumlu hem olumsuz anlamda bu hedefe bağlı olarak çevrenizle kurduğunuz etkileşim, hedefimizin hem kişisel hem de çevresel etkilerinin ileride doğuracağı sonuçlar neler olacak? Bunu önemsiyor musunuz mesela? Bu noktada nihai amaca uygunluğu sorgulamak önemli. Demem o ki hayat vizyonumuzun, yani hayata bakışımızın, varlığımızın, kişisel değerlerimizin üzerine inşa edeceğimiz o büyük hedefin hem bize hem de yakın çevremize uygunluğunu sorgulamalıyız. Herkese ve her şeye rağmen bir devam edeceğiz. Bu işin ucunda yalnızlaşmak da olabilir, aileye karşı gelmekte. Bu da hedefin içeriğine ve doğuracağı sonuçlara bağlı tabii ki. Smart'ın son adımına geçmeden önce kendinizi bir yoklayın derim. Beşinci aşamaya gelelim. Hedefin zamanlı olmasıydı, time bound kısmı. Hedef planımızı gerçek bir proje olarak ortaya koyduğumuz en kritik aşama aslında burası. Ne zaman tamamlanacak? Hedefe ne zaman ulaşmış olacağız? Eğer şu kareli defterde ön hazırlık ve beyin fırtınası sürecini doğru şekilde listeledik, kısa, orta, uzun vade hedefleri doğru konumlandırıp smart modele uyarladıysak her şey yolunda demektir. Ve zaten bu son aşamaya kadar da zaman, yani varış tarihimiz kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Küçük sapmalar hariç süreciniz kolay kolay şaşmaz. Hoş, biz plan yaparken Yaratan'ın da bizim için hazırladığı sürpriz senaryoları hep olacak. Ancak unutmayın, kader gayrete aşıktır. Hadi şimdi gidip bir kareli defter bulun kendinize ve anlattığım adımları atlamadan hayaliniz, hedefiniz üzerinde çalışmaya başlayın. Bu çalışmayla ortaya çıkacak olan smart modele uygun hedef planınız saat gibi işleyecektir. Allah'ın izniyle diyelim. Kolay gelsin. Yolda kalın dostlar. Hayat yolda güzel. Bir sonraki video girişimci adayları için olacak inşallah. Kaçırmayın ve lütfen abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.